Canlarım, güzel bir falla, güzel bir bolluk, bereketle sizinleyim. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği neşe, mutluluk, sevgi olsun diyorum. Sevgiyle sizi kucaklıyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Dileğiniz, muradınız hasıl olsun diyorum. Neşeli, bereketli günler diliyorum. Öpüyorum sizleri ve sevgiyle falıma başlıyorum. Temmuz ayı akrep burçlarındayız. Bir bakalım akreplerde neler var. Evet. Tuhot Tarot geldi akreplere de. Aleister Crowley destesi. Bakalım destelerimizde neler var bir görelim. Evet, bu terazi burcunundu. Hemen akrep burcumuzun yüzüğünü alalım. Görelim neler var. Evet, değnek prensi geldi. Kılıç ası, içsel dönüşüm, koz, sanatsal yönlerle kendinizi ifade etme, çeviklik ve atiklik. Hemen yoruma geçiyorum akrep burçları çünkü çok güzel geldi. Değnek prensi var. İçsel dönüşümünü yaşayan ateş grubu bir insanın hayatınıza geri gelmesi veyahut da kalbi boş olanların aşkı bulması var açıkçası burada. Ve sanat yoluyla kendini ifade etmesi ve çevik ve atik olarak hızlı bir şekilde hayatınıza girecek bu insan. Eğer dargınsanız barışabilirsiniz. Eğer hayatınızda aşk yoksa akrep burçları hayatınızın aşkını bulabilirsiniz. Ama bu insan bir içsel dönüşüm geçirmiş, hatalarını gözden geçirmiş, ruhunu arındırmış olarak geliyor. Belki ex partner olabilir. Burada papa var, kozlar elinize geçiyor akrep burcu. Keşiş var, içine kapanma ve içine dönme bazı olaylardan dolayı. Belki de içinize kapandınız, üzüldünüz. Ama burada suçluluk duyan ve size bunu yaptığı için üzülen ve hayatınıza geri gelmek isteyen bir insan var. Hakimiyet kartı geldi. Duygularınıza ve her şeye hakim olacaksınız ve size güzel bir ilişki geliyor. Bakın adalet yerini buluyor akrep burçları. Adaletsiz olan ne varsa, neye uğradıysanız, hangi kötülük yapıldıysa, yalan dolan ya da hileyle bir şeyler elinizden aldıysa artık adalet yerini buluyor. Gerçekler ortaya çıkıyor. Hak ettiğinizi alıyorsunuz. Tamamlanma kartı geldi. Bir bütün olacaksınız. Mütarekeler var ama siz tamamlanacaksınız ve mütarekeler olacak. Biz bunu neden yaptık, bu insanı neden ayırdık gibi. Kuyunuzu kazan kuyusuna düşecek. Bakın bozguna uğrayacak düşmanlar var hayatınızda ve mutluluğu buluyorsunuz. Mutluluk kapınız açık akrep burçları. Kılıç prensi var. Hayatınıza özellikle akrep kadını hayatınızdan çıkan insanın sizin hayatınıza gelmesi var burada. Değnek prensi vardı. Hayatınıza dönüyordu ve kılıç prensi de hayatınıza dambur dumburak giriş var burada. Diyebilirim ki sevdiklerinizden dönüş var.
Açıkçası ve kupa kraliçesi var. Kupa kraliçesi duygusal yönden sevgi dolu su grubu bir insanı da akrep erkeği hayatına alacak ve kıymetiniz bilinecek. Duygusal olarak ne istediğini bilen, istediğinizden anlayan, sevgiyi bilen bir insan var ve siz de tamamlanma kartıyla sevdiklerinize evlenme teklif edeceksiniz. Belki de ruh eşinizi, aşkınızı bulacaksınız. Yüzük burada evlenme teklifi anlamına geliyor. Açıkçası böyle gördüm. Ve bakalım yardımcı kartlar ne diyecek? Hemen çekelim. Sizin kartınızı da. Sonunda dilek kartı yapıyorum. O da içinizden geçen şeyin ne kadar kısa sürede olacağını söylüyorum burada. Buraya bir kart karışmış. Bunu da dilek kartlarınızın içine koydum. Bakalım onda da bir hayır vardır. Elime gelenleri hemen kenara çekeyim ki aşk kartlarınızı yani böyle istiyorum. Kime ne gelirse onu çekiyorum ben burada. Yani düşmanlık görmüşsünüz açıkçası. Bir adaletsizlik yaşamışsınız ama adalet yerini bulacak. Hakkaniyetli ve adil bir şekilde çözülecek durumlar. Yani bunu söyleyebilirim. Evet akrep burçları bakalım Temmuz ayında neler bekliyor. Toprak şövalyesi var. Sadık, adanmış, onurlu, kibar. Toprak grubu bir insandan destek alabilirsiniz. Maddi destek, maddi ortaklık ve toprak grubu bir insan hayatınıza gelebilir akrep burçları. Ama yükseleni su grubu da olabilir bu toprak burcunun. Güzel bir aşk, güzel bir sevgi. Kemerlerini bağlayarak bir an önce yapılması gerekenleri yap. Verdiğin sözleri onurlandır. Koruyucu melek. Ailen ve siz her türlü tehlikeden korunuyorsunuz ve yapman gerekenleri yapıp sözlerini yerine getirmeniz gerekiyor. O zaman daha büyük bir bolluk size gelecek. Bakın denge kartı geldi. Denge ve ılımlı olma zamanı, işbirliği ve sadakat, mükemmel zamanlamayı bekle diyor. Dengeli ve ılımlı bir ilişki içine gireceksiniz. Tanrıça kartınız diyor ki ilahi tutku geldi. Kendine dürüst ol. Kalbinin gerçek arzusu ne? O yerine gelsin diyor. O da bunu dedi, bu bunu dediği bırakıyorsunuz. Gerçekten kalben ne istediğinize karar verin. Çünkü bakın burada çiçek açmak var. Yeni aşka yelken açanlar.
Platonikleriniz açılacak dedik ya, yeni başlıyorsun. Bu yüzden kendin ve süreçle ilgili sabırlı ol, pes etme. Aşkınız size açılacak. Aşkınız, sevginiz ilerleyecek. İşinizde daha iyi bir yere geleceksiniz. Yeni başlıyorsunuz çünkü. Ay tanrıçası var. Gizli saklı duyguların ortaya çıkması, saklanan gerçeklerin ortaya çıkması var. Kendini saklayan bu kişi size kendini açacak. Sevgi dolu romantik yolculuklar, seyahatler gündeminizde olabilir. Ailenizle kısa bir tatil ya da işle ilgili bir gezi yapabilirsiniz. Yolculuklar var. Romantik yolculuklar da olabilir. Böyle gözüküyor açıkçası. Ve görelim bakalım burada ne varmış. Transformation var. Dönüşüm, dönüştürme, dönme var. Bir insanın hayatınıza geri dönmesi var. Ve Divine Love, ilahi aşk, ilahi sevgi, ilahi tutku var akrep burçları ve güzel bir dönüş var size. Keter var. The Crown Spirituality, taç maneviyat ve kederle maneviyatın artması var. Sevdiğinizin kıymetini anlama var burada. Üzülüyorsunuz yalnızlığınız için ama maneviyatınız gelişiyor. Ama o kalbiniz ilahi bir aşkla, ilahi sevgiyle, ilahi tutkuyla dolacak. Bakın burada kar meleği var. Şeligel Angel of Snow diyor. Kar meleği, saf temiz olma, soğukluk var burada. Aranıza soğukluk girmiş olabilir ama saf ve temiz duygularla tekrar geri alıyorsunuz. Aranıza soğukluk giren kişinin size dönmesi var. Bakalım dilekte ne var? Bırakmak. Bir dönemin ya da durumun sonu, ruhsal dönüşüm, hayatına devam etme. Dediğim gibi adalet yerini buluyor. Bir dönemin ve durumun sonu geliyor. Ruhsal dönüşüm yaşayacaksınız. Hayatınıza bollukla, bereketle devam edeceksiniz. Bakalım Uriel Angel of Flame, çirkin alev meleği, tutkulu, ateşli olma, tutku dolu bir ilişki geliyor hayatınıza. Ve Azrael Angel of Death, ölüm meleği, yeni başlangıç, yeniden başlama. Aşkınıza yeniden start verme ama eskiyi eskide bırakıp yeni bir başlangıç yapacaksınız. Bakalım aşk kartlarınız ne diyor? Onlarla veda edelim. Dilekleriniz olacak tabii ki de. Böyle gözüküyor. Yeni başlangıç yapmak istiyorsunuz, yapacaksınız. Tutku dolu bir ilişki istiyorsunuz. O ilişkiyi tutku dolu yaşayacaksınız. Sevgi dolu bir beraberlik istiyorsunuz. Sevgi dolu olacak. İşinizde yükselme hırsınız var, yükseleceksiniz. Onu gösteriyor kartlar. Ve diyor ki size aşkı bugün çağırın. Ne istediğinize karar verin. Olacağına inanın. Enerjinizi yüksek tutun. Mevcut fiziksel ve gerçekleri yansıtan durumunuzu göz ardı etmeyin. Astrolojik aşk koşulları üzerinde çalışın.
Doğru tarihleri bilin. Sağlıklı yaşayın, sağlıklı karar alın. Doğa ile çalışın, doğa olaylarını takip edin. Gökyüzünden size akan pozitif yaşam enerjisi ile mutlu olun. Her şeyi şansa bırakmayın. Adım atabiliyorsanız adım atın, aşkı bugün çağırın diyor. Ve burada ruh eşini çağırabilirsin diyor. Ruh ikizinizi yaşamınıza çekmek için ruhsal farkındalık adına da bir şeyler yapıyor olmalısınız. Niyet ve inanç doğru kişiyi bulurken de çok önemli. Önce kendini çok iyi tanıyın. Kendi gerçeklerinizle yüzleşin. Eski aşkları artık bir kenara koyun. Ruh eşinizi çağırın diyor. Çünkü yeni baştan başlama, ruh eşini bulma var açıkçası ve şu anda birlikte olduğunuz sevgilinizle bir üst seviyeye çıkma, evlilik teklifleri de yapabilirsiniz, alabilirsiniz. Ben size mutluluklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Mutlu, mesut ve şen kalın. Sevgilerle.